Merhabalar dostlar. 7 Ağustos 2024 18.41'de kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Hemen habere hızlıca bir göz atmaya çalışalım. Özet bilgi: pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi arkadaşlar. Hisselere tedbir geldi. İki tanesine. Bakalım hangi hisseler, hangi tedbirler. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi VBTS kapsamında Akdeniz Yatırım Holding ve Odin arkadaşlar payları, Odin payları yeni halka arzlardan son 2-3 ay önceki halka arzlar 8 Ağustos 2024 tarihli işlemlerden 6 Eylül, Ağustos Eylül 6 Eylül 2024 tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Kredi işlem aslında en basit tedbir. Çok da hani küçük yatırımcıyı sıkıntıya sokacak bir durum değil. Gerçi volatiliteyi biraz, yani işlem hacmi biraz düşürecektir arkadaşlar ama çok ciddi belirgin bir düşüş olacağını çok da düşünmüyorum. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah hisseler çok da olumsuz yansımaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.